Merhaba arkadaşlar, Kontrolmatik analizi yapacağız. Şimdi öncelikle Kontrolmatik dünyanın en büyük yirmi sekizinci sistem entegratörü arkadaşlar. Yani ulaşım, madencilik, mühendislik alanında Türkiye'nin önde gelen teknoloji şirketlerinden biri. Şirketin kalitesiyle ilgili bir problemimiz yok. Uzun vadeli tutan arkadaşlar e, uzun vadede tutmaya devam edebilirler. Ama kısa vadeli arka-, vadeci arkadaşlar için şirket son altı ayda yüzde yedi yüz ellilik bir kar marjı yapmış durumda. Yani şuradaki çıkışı biliyorsunuz yirmi sekiz liralardan, tabii kontrol bedelsiz verdi. Sonradan grafik güncellendi. Güncel haliyle, e, söylüyorum. yüzde yedi yüz ellilik ortalama bir kazanç sağladı. Ancak şu an grafiğe baktığımızda ikili tepe formasyonu gözümüze çarpıyor bariz bir şekilde. M A C D'de de, e, bunu teyit eden bir ikili tepe görüntüsü var. Şimdi ikili tepe nedir? İkili tepeler sert rallilerden sonra, e, oluşan, zirve seviyesinde oluşan bir formasyondur ve orta uzun vadeli bir yatayda oluşacak bir formasyonun habercisidir. Bu, e, yataydaki formasyon dip seviyelerde de oluşabilir. Bakın şirketten şirkete değişiyor. Dip seviyelerde de oluşabilir. Grafiğin orta seviyelerinde de oluşabilir. Nadir de olsa üst seviyelerde oluşabilir. Bu şirketin kalitesiyle alakalı bir durum. E, kontrol kaliteli bir şirket olduğunu biliyoruz. Umarım bu formasyon yüz altmış iki nokta dokuz seviyesinin yüz altmış üç seviyesindeki şu E M A yirmi bir ortalamasının üzerinde kalırsa bu bizim için pozitif senaryo olacak. Şu an yani en yakın desteği yüz altmış üç T L. Sert bir şekilde satış yedi. Burası kırılırsa arkadaşlar bir sonraki senaryomuz E M A elli ortalamasını takip etmek olacak. O da yüz yirmi iki seviyesinde gördüğünüz gibi E M A elli ortalaması var. Yani şunu demek istiyoruz. Hisse buraya kadar, e, çekilirse, E M A yirmi biri kırarsa E M A elli üzerinde yatayda bir formasyon sürecine girecek anlamına geliyor tahminen. Bu, e, formasyon süreci altı ayda sürebilir, bir yılda sürebilir, belki üç ayda formasyonunu tamamlar, yoluna devam eder. Ama genelde beş ay, altı ay bir formasyon süreci oluşuyor yatayda arkadaşlar. E, bunu mutlaka göz önünde almak lazım. Bunun yanında Ichimoku baktığımızda zaten, e, bulutun ve, e, Tenkan-sen ve Kijun-sen diye bahsettiğimiz ortalamaların çok üzerindeydi. En son parabolik S A R negatife geçtikten sonra Tenkan-sen desteği de kırıldı. Ichimoku S A R'da da en yakın destek seviyesi yani yüz elli yedi T L gözüküyor özetle arkadaşlar. Şu an, e, mavi ortalama kırılmış. yüz elli yedi T L'de de tutunma ihtimali var. Grafikte dediğim gibi ikili tepe görüntüsü var. Bu bahsettiğim ortalamaları mutlaka takip edin. Buralardan tepki çıkışı yapması, ortalamalardan tepki çıkışı yapması bizim için pozitif senaryodur. Umarım E M A yirmi bir üzerinde yoluna devam eder.
Ama burası kırılırsa da bilin ki bir sonraki ortalama desteği, yani yüz yirmi iki T L'deki E M A ellinin güçlü bir destek olarak çalışma ihtimali olduğunu göz önüne alın. Tabii ki buranın da kırılma ihtimali olabilir mi? Olabilir. Borsada yani her şey te-, rüzgar tersine eser. Böyle bir negatif senaryo da olabilir ama buraya kadar düşüreceklerini zannetmem. Çünkü e, düştükçe toplanan bir şirket, kendi bir yatırımcı kitlesini oluşturmuş bir şirket. Bu yüzden E M A yirmi bir ve elliyi takip etmekte yarar var.